Ver.
Hadi ver aga ver.
Kal, kal.
Дай още малко. Още малко, дай, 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 дай.
Kalk, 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 kalk. Alın bunları, sarın arabayı. Arabanın içinde şeyler de vardı. Fişekler vardı.
Çiçeklerden sarın.
Fişekler. Bir o senin arabada da onlar. O dumanlar var. Bak ne olur. Bak.
Buyur agam.
Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Küçük bir oyun hazırladık Ramazan için. Onu buraya alabilir miyiz? Ramazan buyur. Kameralar, burada bile kameralara dur dönelim. Ee, paşam, her bir kutunun içinde senin için bir sürpriz var. Önce e, büyük kızımızdan başlayalım. Kutuyu sana versin.
Bu da göğsümden sana.
Bir küçük hediye. Aç içinde. Bize seslice ne yazdığını okuyabilir misin? Böyle dön, dön, dönelim.
Gel buraya canım benim, sen alsın aranı, gel buraya, gel buraya. Sen oku, ben sana mikrofon tutacağım.
Zoru başardın ve diplomanı aldın. Tebrik ederim abi. Darısı başıma, geleceğin parlak olsun canım agam. Gülsün.
Alkış. Bu küçük hediyesi, sürprizi. Bu paşadan geldi.
Ramadan görelim.
Mikail'den.
Nikel'den, Nikel'den geldi.
Mikail'den yakışıklı agam, sana bu dönemin sağlık ve huzur, bol bereketli bir iş hayatı nasip etsin. Sağlığınla huzur ve paran hep olsun.
Alkış.
Bak. Sadece kartı okuyacağım içinde.
Oyunu bozmayalım, tamam mı?
Hadi bakalım.
Kutuyu lütfen kapatalım.
Miraç'tan Yamadan aga, kilitli bir hayatın sonunda geldin. Sana iş hayatının anahtarını verdim. Şimdi geldi zamanı. Gözlerini kapat ve dön arkana.
Dön arkana bakalım, dön bakayım arkana.
Kontrol edin gözlerini.
Alkış!
Bunu biri alsın.
Gözlerini kontrol edin, kontrol edin gözlerini. Tamam mı?
Tamam tamam.
Git bakayım annenin koluna.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, bir de benim koluma gel. Tamam, yavaş yavaş gidelim.
Muzika, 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 hadi bize muzika verin.
Müzik arkadaşlar, usta müzik yap, müzik istiyorlar senden. Alkış, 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 vay be, vay vay vay, mübareğe bak, mübareğe bak. Mübareğe bak. Ay aman aman.
Alkış.
Arkasını dön. Dön arkanı. Birol, hazırlan.
Tamam döndür döndür döndür.
Döndür döndür döndür, iyice kafası dönsün.
Ver bana
Şimdi arkadaşlar gözlerini açma zamanı geldi. Alkış. Ağlattınız kızını ya, ağlattınız onu. Aman ya.
Açın azıcık, açılın, açılın azıcık, açılın. Aga bu tarafa, sen bu tarafa, ben geçeceğim. İkimiz de bir yerden çekiyoruz. Bir ol, bir ol, bir ol.
Alkış var mı millet? Alkış. Böyle bir güzel sürpriz. Helal olsun canım benim evlat. Sağlıkta, güzellikte
Gel, gel, gel. Açın, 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 açın. Resimlere bakmanı istiyorum. Брат ми, телефоните малко настрани.
Ramazan, bu ne? Ne oldu be çocuğum? Nasıl komşu bu? Nasıl komşu kaynana arabası?
Kızanlar çekilin.
Geri git salona.
Bakın birlikte nasıl çalışıyorum bunu.
İçeri girebiliriz artık.
Tutamar kendini hala ağlar.
Dur azıcık. Amcana söylemeyeceğim.
Evet
Herkese çok teşekkür ederim.
helal olsun. Arkadaşlar bu güzel hediye dayısından ve yengesinden.
Allah ne dilerse onu versin. Çünkü onlar her zaman anam babam gibi Tabii ki de anamdan sağlık olsun.
Şükrü dayısından ve Abiş yengesinden.
Her zaman arkamda olsunlar. Onlar arkamda oldukça dağlar devirir.
Hayırlı olsun. Bir alkış.
Kadriye. Kadriye yengesinden geldi böyle dayısından. Ne bu güzellik. Bende de böyle dayı olsa ya.
Ramazan arkaya ver arabayı.
Ramadan, Raçna'yı baktırmayız, Raçna'yı indiremeyiz. Tamam, ver geri araba. Ya iyi geri, sen nasıl bakmasın? Hadi. Havaya geri. Havaya geri. Ver geri. Ver geri. Ver. Hadi tamam. Dedim mi size bilmiyorum.
Allah.
Kilitli.
Hayallerini büyük tut. Çok iste. Hepsine ulaşacaksın.
Kitle.
Ay, göreyim içeri girelim.
Kilitlenmesi lazım.
Evet arkadaşlar, oğlum evet.
Hadi. Devam, devam, devam.
Evet.
Ramadan dur azıcık.
Olmaz.
Geç şuraya Ramazan, bir resim yapalım seni.
Bir saniye.
Hadi geri bak. Geri git de çık çık.
Ben çekeyim bir kamera sen arabadan böyle.
Ee,
Hadi bakalım.